Şimdi bizde Merkez Bankası'nı söyledim. Politika faizi %8,5'ta, enflasyon %50,5'ta. Enflasyonda düşüş trendi devam ediyor açıklamaları, devam edecek açıklamaları da geliyor. Fakat şimdi TL Merkez Bankası bizde de geçen hafta arka arkaya kararlar açıkladı. TL mevduatlar içinde Türk lirasının payı %60 olacak. Bunun altına düşmeyecek. Evet. Bunun altına düşerse bankalara zorunlu karşılık düzenlemeleri, menkul kıymet alma yükümlülükleri vesaire getirilecek. Dolayısıyla şimdi kur korumalı mevduata geçişte de TL faiz sınırı kaldırıldığı için TL'den geçişte de hem kur korumalı mevduat hem de mevduat faizleri TL'ye dönüşte hızlanacağı için yükselecek beklentisi var. Zaten kredilerde de hızlı bir yükseliş var. Dolayısıyla piyasada faizler yükseliyor ama dediğimiz şey bu.
Evet,
Yani liralaşmanın bir faturası yüksek faiz olacak
yani hem mevduat cephesinde faiz yükseldi.
deniyor.
Sonuçta zorla hani Moody'ye gel paranı ben de Türk lirası yap diyemezsiniz. Dolayısıyla ne yapmak zorunda bankalar? Bu şeyi tutturabilmek için, yani aslında bunun sağlayabilmek için daha yüksek faiz öneriyorlar.
TL'ye dönüşü sağlamak için. Evet.
Aslında burada bir faiz bedeli ödüyorlar.
Zaten %30'larda faiz.
Ama öbür türlü ne olacak Ebru? Onu yapmazsa hazine bonosuna yüklenmek zorunda kalacak. Bu sefer hazine bonosunun
Ya da yabancı paraya zorunlu karşılık daha çok ayıracak.
hem bir de o var. Dolayısıyla oradan baktığında her halükarda banka bilançosunda zararına neden olacak bunlar. Bu anlamda da mevduat faizini arttırıyor. Ama diğer taraftan onu arttırınca ne oluyor? İhtiyaç kredileri, otomobil kredileri, konut kredilerinin hepsi faizi artıyor. Çünkü siz buradan mevduatı kaç fiyatla toplarsanız oradan dönüp onu kredi veriyorsunuz. Yani bu matematik çok basit bir matematik. Yani bankalar sonuçta vatandaştan aldığı mevduatı dönüp kredi olarak sunuyor. Ona ne ödüyorsa bu tarafa da, bu taraftan da onu istiyor. Yani o yüzden de bir açmaz içindeyiz. Yani gittikçe yükseliyor iki tarafın faizi de.
Evet.
Yani ben çok insanın mesela bir bankaya başvuruyor. Yani önerilen faizleri duyduğunda şaşkınlık geçiriyorlar. Yani evet, yani kredi faizleri zaten öyle de yani evet öyle de yani mevduatta ise mesela işte 23 ile bankasına göre değişmekle birlikte 30 arasında değişiyor.
%30'ları aşmış mı? Evet, kredi faizleri çok yüksek. Geçen hafta da biraz daha arttı.
27, 28, 29 yani veren banka var.
Var. 28 var. Rahat var.
Var.
Ama işte parasına göre de yani para yani mevduatınız ya da yatırımlarınız yüksek olunca da ona göre daha fazla getiri <laughs> sağlıyorsunuz. Döviziniz varsa daha fazla avantajlara sahip oluyorsunuz. Ama bunun yükü bir şekilde bankalara, hazineye, Merkez Bankası'na gidiyor. Yani vatandaşa gidiyor.
Öyle tabii ama bir yandan da düşün.
Yani sonuçta parası olmayana gidiyor.
Ya öyle. Bir yandan da şunu düşün. Yıl sonunda enflasyon kaç olacak? Bu konuyla ilgili herhangi bir fikri olan var mı? Yani matematiksel olarak evet yani bu ve hedeflerin hani sonuçta hani bir seçim olacağı için seçimden sonraki yani ekonomi yönetiminin Bakış açısına bağlı olmakla birlikte belki de şekilde yani bugünkü beklentilerin hepsi değişecek.
40'larda diye bekleniyor. Mesela kapalı çarşıyı biz dövizde biraz böyle hani daha volümü düşmüştü, çok fazla artık takip etmiyorduk.
Evet.
Şimdi mesela dövizde günlük ihtiyacı kapalı çarşı karşılıyor diye haber var. Bu arada bir sorun daha var.
Evet, yani Ekonomi Gazetesi'nin özel haberi, yani günlük 5 milyar, üstelik Merkez Bankası'nın çok alışık değilizdir.
Evet. Ekonomi Gazetesi'nin haberi.
Merkez Bankası da piyasaya girmiş ve Merkez Bankası günlük neredeyse yani 5 milyar TL tutarında döviz aldığını ifade ediyor haber. Yani 260 milyon dolarlık bir rakamdan bahsediliyor.
İhtiyaç var.
Özel böyle, evet yani evet böyle evet yani haber çok çarpıcı o anlamda.
Merkez Bankası ve kamu kuruluşları da ihtiyaçları çarşıdan topluyor diye, kapalı çarşıdan diye bir haber bu. Çok çarpıcı.
Bütün şeyiyle yani işte özel böyle bir koruma içinde şey yapıldığı, paraların transfer edildiği vesaire. Zaten bir süredir bazı şirketlerin de evet yoğunlukla kullandığını biliyoruz.
Biz uzun süredir kapalı çarşıyı unutmuştuk. Bu arada alış satış kuru arasındaki fark inanılmaz zaten.
Evet.
Fakat alış mesela dolar kaç lira dediğinizde ben bugün size 4, 5, 6 rakam sayabilirim farklı farklı.
Evet. Yani birden hayır, normal değil.
Bu da normal mi?
Bunların hepsi anomali. Bunlar bu piyasanın sağlıklı işlemediğini gösterir.
Ya bütün gün kaçtan dolar alayım diye arayan var yani. Ödeme yapacak.
Evet.
5-6 fiyatla karşılaşan var yani.
Tabii tabii, yani internetin fiyatı ayrı, kapalı çarşının fiyatı ayrı, normal bir döviz bürosunun fiyatı ayrı. Yani bir ürünün bu kadar farklı fiyatı varsa orada bir problem var demektir.
Ya bu ülkenin dış ticaret hacmi, ihracatı, ithalatı, işi büyüdü.
Evet.
Onun ihtiyaçları var yani.
Hem öyle hem de ya bırak onu, insanların da küçük ihtiyaçları var. Yani işte eğitim parası topluyor, gönderiyor vesaire. Yani orada bile sıkıntı yaşıyorlar.
Hayır, yani şey anlamında kapalı çarşıya yani
Ha tabii tabii yani evet. Ben böyle bir yani yeniden böyle bir misyon yani üstlenmiş olması, bu kadar yoğun bir trafiğe aracılık ediyor olması çarpıcı gerçekten.
çarpıcı. Bu kadar kur farkı olması çarpıcı. Herkesin ihtiyacı olabiliyor dediği gibi.
Yani döviz aldırmamak
4-5 tane ayrı kur fiyatı var.
için alım satım arasındaki farkın bu kadar açık olması bile aslında birilerinin kazancına, yani şöyle almak zorundaysanız siz cebinizden ekstra para kaybediyorsunuz.
Bu kadar çok fiyat olması da kötü.
O para birinin cebine gidiyor. Yani burada problem bu.
İşte.
Yani şimdi ben alım satım kuru arasındaki
Bu faiz de aslında bu yüksek faizler düşük mevduatlara verilmiyor.
ya evet şimdi Ebru ben bu evet ama bu yani evet ama şunu anlatmaya çalışıyorum.
Parası olana veriliyor. Yüklü mevduatlara veriliyor.
Dövizdeki sıkıntı şu. Yani burada bir problem oluşuyor. Ben sonuçta almak zorundaysam eğer bu dövizi ben alıyorum. Tamam, bana düşük bir fiyattan, pahalı bir fiyattan satıyor dövizi. Ama kendisi dönüp onu kullanıyor. Yani o aradaki farkı dönüp Merkez Bankası'na mı veriyor? Hayır. Yani benim ödediğim para bankanın cebinde kalıyor. Yani bu kimi cezalandırıyorsunuz siz? Yani ben almak zorundaysam bunu ne yapacağım mesela?
Ben anlamadım.
Yani dolayısıyla hani böyle önlemlerle satmayın o zaman.
Mesela 19, 26, 28 falan onu alıyorsunuz.
Yani döviz satmayın. Satmayın döviz madem.
Aynen satarken 19'lara bile satamıyorsunuz şu anda.
Ay satmayın o zaman. Yani zarar ettireceksen insanları.
19'un altı.
İnsanlar keyfinden almıyor ki, işi var, gücü var. Yani dolayısıyla hani buradaki bu makası normalleşmeyle bir şekilde kapatmak lazım.
Evet, çok açık fark.
Doğru da değil yani bu kadar açık olması.
Bir de çok fiyat var. Bu kadar fiyat olması da çok normal değil. Peki Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de şu anda en temel meselenin enflasyon olduğunu söyledi. Ya enflasyonda Kasım 2022'den beri düşüş var. Mart 2023'te 23 itibariyle de enflasyonun %50,5 seviyesine geldiğini, düşüşün hızlandığını ve devam edeceğini aktardı. Muhalefete de soru sordu. Siz geldiğinizde para nereden kaynak bulacaksınız? Bol kepçeden vaat sıralıyorsunuz. IMF'nin kapısına mı gideceksiniz diye de sordu. Faizleri yükseltip insanları işsiz mi bırakacaksınız? Bu iki soruma cevap bekliyorum dedi. Dün Kemal Kılıçdaroğlu mutfaktan yine bir video yayınladı sosyal medya hesabında. Orada da soğan yakında 100 lira olur, şuncağız 30 lira, 30 liraya soğan mı olur diye sordu. Faik Öztürk'ün CHP sözcüsünün gündeminde de koyun eti vardı. Damak tadı deniyor, koyun eti öneriliyor. Fakat koyun etinin fiyatı da şu kadar, şu kadar, şu kadar diye anlattı. Dolayısıyla böyle karşılıklı muhalefetle iktidar arasında böyle bir diyalog da söz konusu.